Nötr Kanalından herkese merhaba arkadaşlar, Osman.
Ben de Boray.
Bugün Çin'den getirdiğimiz yemekleri tadacağız.
Arkadaşlar, elimizde şu an yosunlu ve balık derili bir cips ya da kraker var.
Evet, öyle bir şey. Tam biz de bilmiyoruz. Şimdi aynen.
Üstünde zaten bir şey yazmıyor, anlaşılmıyor.
Hemen açalım. 5 gram yazıyor da bakalım nasıl bilmiyorum.
Kokusunu çok merak ettim.
Abi çok güzel bir şeye benziyor.
Bekle, şu diğer taraftan aç.
Ay! Abi çok kötü.
Getir.
Abi çok kötü. Kaslı çocuk açamıyor.
Abi çok garip.
Abi.
Bunun altında bir şey de var Osman.
Evet. Abi.
<laughs> Tam yosun bu. Osman, bu yosun.
Abi bu çok iğrenç. Of. Bizim artık bundan sonraki videolarda cezalarımız belli oldu.
Bir saniye bekle.
Aa, sos gibi bir şey var.
Burada bir şey var. Bu katı.
Açalım.
Bu biraz katı. Evet.
Abi çok kötü bir şey ya. Hayatımda ben bu kadar kötü bir şey görmedim.
Abi bir dakika. İngilizce yazıyor.
Aç abi, hiç uğraşma, hemen aç.
Tamam.
Abi çok kötü. <laughs> Hayatımda bu kadar kötü bir şey görmedim ben.
Ben de.
Aa, tuz gibi bir şey sanırım. Abi taş lan bu.
O bozulmasın diye içine koyulan bir
Ya.
<laughs> Abi, çok saçma bir şey ya.
şey. Açmayın diyorum burada ya.
Arkadaşlar bu taşmış.
Bu bozulmaması içinmiş.
Bozulmasın diye.
Biz mal gibi sos sandık.
Paket değişik.
Abi dur şunu da alalım.
Kanka bir koklayalım mı?
Şimdi kanka ben hayatımda böyle kötü bir şey görmedim.
Gerçekten iğrenç bir şey ya.
Kanka şu torbayı getir.
Hakikaten çok kötü.
Şu torbayı getir. Şöyle sen aç da şimdiden.
Tamam.
İlk ben tatacağım. İlk ben tatacağım.
Hazır mısın? Bekle ama çok kırılıyor.
Abi. Çok güzel.
<laughs> Hadi.
Abi ben acı biber yemeye dayanabilirim var ya.
Ben de şu an acı biber yiyebilirim. <laughs> Gel.
Yiyeceğim.
Gel gel. Dur bakayım.
Abi ben böyle ceza olsa bile yiyemem.
1, 2. Abi resmen balık tadı yani bu.
Ben of çok kötü oldum.
Abi iğrenç bir şey. Böyle ağzınıza aldığınız anda sanki <laughs> hani hamsi pişerken bir koku çıkar ya.
Tansiyonum çıktı. <laughs> Kapat ya, at şunu. Evet.
O bir anda geliyor. Abi iğrenç bir şey bu.
Bizim ceza puanımız 1 oldu. İkimiz de ceza yiyeceğiz ve ben buna 0 veriyorum abi.
Ben 10 üzerinden 1 veriyorum.
Ben 0 veriyorum, hiç güzel bir şey değil.
Tamam, ben yerim abi, 1 veriyorum.
Arkadaşlar birinci hiç kimsenin beğenmediği ne lan bu?
O şey
Yosun.
Balık derili.
Balık derili yosun.
Yosunlu yapış yapış bir şey.
Balık derili yosun kurusu.
Evet. Değişik.
Tadalım.
Balık derili bir şey.
Tadıyorum ben.
<laughs>
Hepsini attı.
Oha lan.
Bunu mu abarttınız yani?
Ne diyorsun lan sen? <laughs> Oha oğlum, nasıl
<laughs>
Oha!
yedin?
Nasıl yedin?
Oha!
Sen cidden yedin mi onu?
Oğlum hiç balık yemediniz mi lan?
Yedik de hani bu.
Kim konuşuyor lan? Ben kendi kendime konuşuyorum galiba.
Tadayım mı?
Tat. Normal bence.
Güzel. Oğlum çok güzel lan.
Bize farklı bir şey mi verdiniz lan? Neyse, herhalde bize bir şey olmayacak herhalde.
Ciddi güzel.
Arkadaşlar bugün çoğu denenenlerden bir kişinin iyi dediği, diğerlerinin kötü dediği, adını bilmediği yiyeceksin.
Ben yemek istemiyorum ya. Of ya.
Şeyi yiyoruz.
Ya, iğrenç bir şey bu.
Oğlum bu bildiğin pişmiş hamsi.
Ya neresi pişmiş çiğ hamsi bu. Ölü balıkları topluyorlar, yediriyorlar abi.
Güzel yani. Güzel. Tadın bunu. Gömün.
Yemeyin. 10 üzerinden 0 veriyorum.
Alırsanız.
Bu ne abi?
Ne kadar bunun tanesi? İyi güzel, alın bunu.
Almayın bir daha. Sakın.
Güzel. Alın.
Giderseniz yemeyin bunlardan.
Alın alın.
Evet arkadaşlar, şimdi yer fıstıklı pirinçli krakere geçtik. Açalım. Bu da böyle ya bildiğim fıstık var. Belli de.
İlk ürün bir hüsrandı ya, çok kötüydü.
Abi aç, ben açamıyorum. Ve çok iyi yapmış, kapatmışlar.
Tadı iğrençti.
Bildiğin sağlam. Evet ben onu abi yemin ederim 2 değil 5 tane biber deseler de yerim yani.
<laughs> Aynen. Bu açılmıyor abi.
Ver ver. Aynen bıçak. O da kesmez sanmıyorum.
Bekle.
Ver ver. Oha çok iyi kesti. Dök.
Döküyorum biraz. Bence güzel.
Bence de çok güzel bence. Abi ben fıstık yerim.
Ben de. Bildiğin fıstık.
Bu bizim fıstıklar.
Tamam, bunu ilk önce bunu alıyoruz.
Bizden çalmışlar.
Al iki tane.
İkisini de al yanına. Belki birlikte bir şeyler.
Ya da bir bundan bir bundan al.
Ben de büyük alalım.
3, 2, 1.
2.
Abi çok güzel.
Bence çok güzel.
Bildiğin cips yani gider.
Ama onu vermem ben buna. Yani aç kalsam bunu yerim. Çok rahat yerim. Çok güzel gider.
7 veririm.
Birazcık kötü bir var da.
10 üzerinden 7 veririm ben buna.
Çok azıcık bir acı tat var ama çok güzel bu.
Hakikaten çok güzelmiş. Dök biraz daha dök.
Ama ben bu çok güzel. Ben bunu bitirebilirim.
Arkadaşlar şimdi pirinç kraker ve yer fıstığına geçtik. Umarım doğru söylemişimdir. Arkadaşlar buna şey dedi. Zaten duydunuz, söylemedi.
Güzel.
Bu bildiğimiz yer fıstığı. Bunlarda daha çok turuncu bir rengi var. Güzel dediler buna da. Ama şöyle bir şey var, yapış yapış.
İkisini aynı anda.
Tatmaya geçelim artık.
Güzel ya, yenir bu.
Bence de güzel.
Bu normal, buna 10 üzerinden 5 veriyorum.
Ben 6'ya 6. 10 üzerinden 6.
Bu da şunda.
Arkadaşlar bu Prinç Krakeri ve yer fıstığı.
Yer fıstığı. Baksana.
Koklayacak mı?
Hayır, istemiyorum.
Güzel kokuyor.
Şu yosundan sonra pek bir şey yapasım gelmiyor. Zaten yer fıstığı ya.
Bence ikisi birden tat. Bence.
Bence yer fıstığı bu. Buna hepsi birazcık acı diyor ama yine tadalım. Güzel mi?
Kim bunu wasabi elleriyle dokundu? Acı değil. Güzel.
Ya yer fıstığı da yiyince acı olmuyor da tek başına yiyince acı oluyor yani bence.
Yenir bu. Yenir yenir.
Yani.
Arkadaşlar üçüncü ürünümüzün adı ise ya soya soslu fasulye ya da bilmiyoruz, bezelye olabilir.
Bezelye. Daha hiç araştırmadık ama şimdi tadını anlarız.
Bunu da aynı şekilde kesiyorum.
Abi demin çok güzeldi de ben unuttum. Uf, hayatımda.
Bir koklayalım mı?
Yemin ederim ceza, ölümüne ceza bu.
Bu da öyle kokuyor. Yer fıstığı gibi kokuyor yine.
Güzel gibi.
Tamam, bundan 4 tane.
Bu ne lan? Ben şunun bir içine bakacağım. Bunun içi açılmıyor. Bu sanırım meyve.
Değişik.
Meyve olabilir.
Bakayım mı?
Bak. Oo, çıtır çıtır.
Meyve falan değil ya bu.
Yer fıstığı mı? Güzel mi?
Çok acı yalnız. Wasabi olabilir, hakikaten olabilir.
Aa, wasabi olabilir, evet. Birisi wasabi demişti.
Veya soya sosu. Tadı biraz kötü.
Şöyle paketi.
Dudağımı yaktı.
Abi çok azıcık, hadi yiyeyim lan hepsini. Çocuk o kadar yedi.
Abi kötü. O kadar da iyi değil. Ve bence çok acı. Gerçekten çok acı.
Çok kötü. Kusmayacağım. Bitireceğim ben bunu. Ya nasıl yiyorsun? Tadı çok kötü.
Abi çok kötü. Ya bitirebilirim ama kötü.
Abi biber yeseydim keşke. Ben biberi artık çok sevmeye başladım bu Evet.
Biberden daha acı be.
Arkadaşlar şimdi üçüncü wasabi diyorlar buna. Üçüncü.
Çok acı.
Buna şey dediler, acı dediler. Çok acı dediler. Ben Mardinli olduğum için hissedeceğimi sanmıyorum. 3 tane koyayım. Daha koyayım.
Ay yemeyeceğim.
İçinde şey kokuyor. Yer fıstığı kokuyor. Ama galiba onunla alakası yok. İçinde var ama bu da pek şey değil. Yiyorum. Acı diyorlar, bakalım nasıl.
Acı mı?
İlk başta acılı oluyor da sonra şey oluyor.
Yiyeyim mi?
Gidiyor acısı. Ye. Acıyla alakası yok lan bunun.
Çok acı.
Ne çok acısı lan? Sen şunlar ne yediniz lan siz? Acı yemediniz mi lan siz?
Oh.
Çok abartıyorsun, hiç acı değil.
Ben yemem bir daha.
Neyse ben buna da 10 üzerinden
1.
ben 1 veriyorum çünkü acı değil çünkü.
Arkadaşlar sıra bunda. Bunu tatacağız. Şimdi
Bir koklasaydık.
Wasaby li yer fıstığımsı bir şey.
Bir kokusu yok.
Herkes acı diyor. Bence de acı ya. Acı mı? İlk sen yedin.
İlk sen. İkidir ben tadıyorum.
Acı ama yiyeceğim. Ceza istemiyorum çünkü.
Acı uca gider.
Abi. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Bence hiç yemeyin. Diğeri daha güzel. İkinci ürün daha güzel bence.
Bu güzel ya. Yenir bu. <laughs> Yenir bu valla.
Ben yer fıstığımı yiyeceğim bunu.
Maç izlerken bunu
Bu ne ya?
Beyler ikisini
yanında kola.
Güzel lan işte.
bir anda yemeyenin çocuğu olmasın. <laughs>
Olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi içeceklere geçtik. İçeceklerin birincisini yapıyoruz. Şimdi de Çinlerin siyah çayı var.
Burada We Rock Tea yazıyor. Çok saçma bir şey.
Koy ya, koy. Şimdi böyle bir şey. Biz onu yaptık, ısıttık. Ama soğudu birazcık.
Görüntüsü böyle.
O da öyle bir şey de var.
Olsun, bir şey olmaz. O zaman koyuyorum.
Şimdi ilk önce şekersiz içeceğiz. Sonra bir de şekerli içeceğiz. Abi ne yaptın?
Bu kadar tamam, bir şey olmaz zaten.
Kaşığı ıslatmasın.
Koy da şöyle.
Gerisini hallederiz. Bu kadar yeter herhalde.
Zaten evet. Sana çok koyduk, sen onu içersin sonra. Şimdi ben bir içeyim.
Zaten başkası da içmeyecek abi. Dur bakalım.
Kokusu çok güzel. Kokusu bizim çay gibi değil. Baya baya değişik. Bu bizim çay gibi değil.
Abi yine ağzıma şey tadı geliyor.
Bizim çay gibi değil bu.
O ilk başta yediğimiz balık.
Ben o zaman senin ağzına gidiyor ama bence bu çok güzel. Bir de şunu ısıracağım şunu.
Ama normal çay yani. Her şey, o çekirdeğe benziyor bakayım.
Bu ne biliyor musunuz mu? Böyle çiğdem yersin ya, kötü gelir böyle bir tane.
Evet, tam o.
Ona çok benziyor.
Bir de şekerli deneyelim mi?
Aa, bence şekersiz de güzel. Ben de diyorum bu Çinliler böyle şekersiz nasıl dayanabiliyor? Yabancı ülkedekiler falan.
Nereden biliyorsun?
Bilmem, ben bazıları öyledir yani. Onlar Türk değil ya. Ama harbiden çok güzel. Ben acayip beğendim.
Ya bizim normal çaya çok benziyor yani, bir farkı yok.
Bence hiç benzemiyor.
Ben çok benziyor.
Bunun nasıl biliyor musun böyle? pH mı neydi? pH değeri mi ne?
pH değeri.
Ha, pH söyleyemiyorum. Onun az olanı işte.
PH.
Ya bu gayet güzelmiş.
Bence de çok güzel.
Evet arkadaşlar, bugün Çin topraklarından gelen siyah çay. Sen de.
Ben koydum. Sen iç.
Nasıl herkes içtiği için biz. Güzel mi?
Bu şey ya. Bu bildiğimiz normal kakalamışlar sana. Kakalamışlar valla. Bu bildiğimiz çay sadece Çin yazan poşet, Çince yazan poşete koymuşlar.
Yo. Bence hiç de değil. Yani bence farklı bir.
Ciddiyim. Bu bizim bildiğimiz siyah çay. Ciddiyim kakalamışlar bunu.
Bence değil. Bence çok farklı.
Çince yazıp böyle koymuşlar.
Bence çok farklı. Şimdi bir de şekerli içelim.
Şimdi şekerli içelim.
Ben bitirdim için. Yeniden. Çay da bitti zaten.
Benim bitmedi. Şekerli bakalım. Tadı aynı tat. Kakalamışlar. Bu bildiğim bizim Türkiye'de yapılan çay. Öyle. Sen ne?
Bence hiç değil. Bence çok farklı.
Bence aynı. Aynı. Hani ben çok çay içerim.
Arkadaşlar şimdi siyah çayı tadıyoruz. Bu da şey olmuş herhalde. Şimdi neden içiyoruz? Çünkü farklı olacak. Nerenin? Çinlerin topraklarından gelmiş. Bakalım nasıl değişik olacak bu toprak. Sen kendine göre doldur istiyorsan. O da doldursun, ondan sonra beraber bakalım.
Farkı yok ki bence. Kokusu aynı. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Şimdi şekerli tadalım.
Şekerli.
Kaşık.
Koyalım şunu.
Elimiz de hazır herhalde.
Elimizle mi alacağız?
Galiba. Bunu atıyorum içine.
Bu ne ya?
Ya fark var mı derseniz ben hiçbir şey hissetmedim aslında.
Ben de yani normal böyle bitki gibi bir şey bu. Değişmedi tadı.
Galiba şeker etki etmiyor burada.
Değişmedi.
Şimdi yeşil çaya geçelim. Arkadaşlar şimdi yeşil çaya şey <laughs> böyle oluyor. Yeşil çay işte.
Merhaba.
Her yer şeker, sonra şeker. Bakalım bu nasılmış. Ben bunda bir fark bekliyorum aslında çünkü yeşil çay.
Değişik bu.
Evet, daha değişik. Bir de şekerli bakacağım.
Siyah çay mı yeşil çay mı derseniz bu daha güzel. Ben bunu içerim yani. Çok beğendim hatta.
Bence öbürküsü daha güzel.
Ben bunu daha çok beğendim.
Ben bunu normal hayatta içmem.
Şimdi de diğer arkadaşlarımıza geçelim.
Şimdi de arkadaşlar yeşil çayı tadacağız. Normal aynı çayın yeşil çayı. Aynı. Biraz yeşilimsi bir rengi var. Tabii siz göremiyorsunuz ama.
Bence bunun bir yeşil rengi yok.
Bak. Bence var yani.
Bu bildiğimiz siyah çayın açığı.
Tam yeşil, yani tam yeşil değil de yani o kadar kıpkırmızı bir şey de değil.
Resim hocasına sorsak buna kırmızı demez. Turuncuyla kırmızı, kahverengi biraz.
Arasında çok fark var arkadaşlar yani cidden.
Evet, bayağı bir fark var. Şekerli de deneyelim mi?
Bence ikisinde çok iyi. <laughs> Ben yine bitirdim.
Bu de şekerli deneyelim. Şeker bunu etkilemiyor. Gene aynı tat. Ya da biz karıştıramıyoruz. Şeker bunu etkilemiyor.
Bence de etkilemiyor yani.
Ama ilk siyah çay kakalamışlar.
Şimdi yeşil çay koy.
Yeşil çay bu da.
İlk yine şekersiz.
Koyuyorum. Tamam. Bu sefer az koyalım.
Şöyle tut.
Gerçi bu biraz daha fazla gibi.
Aslında bunların şeyleri vardı. Çayları ama annem süzgeç koyduğu için evet bayağı yeşil.
Yeşil çay yeşil bu arada.
Arkadan da sesler yani.
Hakikaten yeşil.
Neyse şimdi bir bakalım.
Bakın.
O bu birazcık sıcak ve değişik bu lan. Bu bizim çaya benziyor. Bu çok benziyor.
Biraz daha şey hali böyle. Ekşi gibi.
Çok azıcık ıhlamur andırıyor. Çok azıcık hafif.
Aynen. Kokusu da bence öyle.
Evet şimdi bir şeker atalım bakalım bizim çay gibi olacak mı?
Yalnız bundan çok fazla var biraz. Koyalım.
Bana da koy, ben şekeri çok attım.
Tamam.
Tamam. Biz bunları zaten kameradan sonra içeriz. Ben şahsen içerim yani, çok beğendim.
<laughs> Bence çok iyi be.
<laughs> Böyle değişik bir şeyi andırıyor.
Çok mu komik geliyor?
Şimdi bence bu bizim çay abi. Aynı, çok hafif bir değişikliği var.
Abi bence de.
Neyse şimdi diğer arkadaşlarımız geçsin. Ceza yapacağız. Ben demin yanlışlıkla cezaya gireceğiz dedim. Sonra ceza.
Biz biber yiyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bugün Can arkadaşımız ceza çekecek. Ben hepsini yediğim için bu tükürdü. Çek ye tarçınını.
Ye. Hayır, ben biber yemiyorum. Bu tarçını da 2 dakika önce döktüm yanlışlıkla.
Normal tarçın.
<laughs> Ağzınızı kaydım.
Lan öleceğim. Ama fıskırıyorum.
Bir kaşık daha alsana, bir dolu dolu.
<laughs>
Hayır ya, haksızlık olur.
Tamam sen.
Ben tükürmedim ki. Çocuk dayandı lan, herkes uçtu.
Acı ama dayanıyorum ben. Çünkü kapıyı tutuyorlar şu anda ben çıkmayayım diye. Herkes bana biber yemeye çalıştı ama ben yemedim. Böyle ağzım yüzüm kaydı şu anda.
Evet arkadaşlar, şimdi cezalara geldik. Ben biber yiyeceğim. Boray tarçın yiyecek. Bazıları çünkü öyle istiyor. Bu acı büyük bir ihtimalle. Ben zaten kontrol edeceğim. İki tane yiyeceğim ben. Ya da bu değil.
Abi ben ağzım yüzüm yer değiştirdi.
Bu şunu alayım. Şu birazcık acı. Ay, kokusu çok kötü bunun. Simsiyah lan.
Abi bu daha kötü.
Aa! Ben ikinciyi yemedim.
Abi kapat kapat. Tamam.
Arkadaşlar ben şimdi ikinciyi içiyorum. Yanlışlıkla Boray tarçından sonra video kestik. Şimdi
Ben iki tane biber yedim, bir de tarçın yedim. Biberde video kesildi, tarçında da çok kötü oldum. Ama yedim yani.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18 years deep and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we saturate the market? And wouldn't it be great if we could just simply wave and never think about calm down or act your age? I say hey, hands up, the record plays. Wouldn't it be great if I could live on?